Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın 12. haftasında Dortmund Fürth'ü ağırlayacak. Dortmund yani şu an 4. sırada bulunuyor ama tabii geçen 2 sene oranla şu an daha başarısız bir görüntü sergiliyor. Ama son aldıkları o mağlubiyetten sonra biraz daha toparlanma gözüktü takımda. Hani Schalke mağlubiyetinden sonra hani Şampiyonlar Ligi'nde de işler iyi, iyi gidiyor. Hani biraz toparlandı Dortmund diyebiliriz. Zaten artık puan kaybına yani tahammülü yok, krediyi tüketti diyebiliriz Dortmund için. Yani son maçta özellikle Augsburg deplasmanında gerçekten iyi bir görüntü sergiledi takım. Furth ise yani yeni çıkmış bir ekip zaten. Zaten çok bir şey beklenmiyor bu sene ama hani şu anki durum gerçekten onları bayağı zor durumda bıraktı. Çünkü şu an 17. sıradalar. Yani puan farkı artıyor üstteki takımlarla. Hani şu an yense bile bu maçta yine de 17. sıradan öteye gidemeyecek durumda Furth takımı. Son haftada Mönchengladbach karşısında 4-2 mağlup oldu kendi sahasında. Zaten kendi sahasında da galip gelemedi Furth. Ama hani onların da birkaç haftadır aslında oyununda çok skora yansıtamasalar da oyununda bir düzelme var diyebiliriz. Yani daha gollü maçlar çıkarıyorlar. Hani hücumda biraz daha sıkıntıları aşmış durumdalar. Hani Furth için gerçekten bu zor bir maç ama gelecek haftalarda biraz daha iyi skorlar bekliyorum ben Fürth'ten. Ama zaten maçın favorisi Dortmund. Rahat da kazanacağını düşünüyorum ben. O yüzden de sizlere zaten hani Dortmund galibiyetini söyleyeceğim. Onun yanında handikap da yapabilecek güçte Dortmund bu maçta. Ama oran daha yüksek istiyorsanız benim fikrim bu maça 4-6 gol oynamanız. Hani çok da hani banko olmasa da hani gollü bir maç çıkabileceğini düşünüyorum ben bu maçta. O yüzden de sizlere önerim biraz daha yüksek oranlı olması sebebiyle 4-6 gol.